Hepimiz Ecevit kadar şanslı değildik. Bazılarımızın daha çok asılması gerekiyordu hayata. İbrahim Kene mesela. Bizim Iska İbo.
Yettim abi. Uf, canım çıktı yemin ediyorum.
Abi dediği adam da bizim Sarı. Bilal Tutkun.
Bu ne lan?
Bisiklet abi. Abicim araba gösteriyorsun kaynattı, ne yapaydım, iş var adam gelmiş. Merhaba kardeş. İttim ittim olmadı, ittim ittim olmadı. Taksi verecek beş para yok, ben de bunu buldum, ne yapayım?
Gel kardeşim. Gel.
Birbirimizi görmemeye yemin etmiştik. Ama Sarı ile Iska o yemini çoktan bozmuşlardı. Mecburlardı bir yerde. Kuyu dibinden hiç ayrılmadılar çünkü. Bilal birinci sınıfta, Iska ikinci sınıfta şutlandı liseden. Zaten dertleri de okumak değildi. Onların derdi, daha doğrusu Bilal'in derdi başkaydı.